Abi tahtacı Tevfik mi diyeceğiz, pehlivan Tevfik mi?
Vay Cazgır dayı, sen de uğrar mıydın buralara? Selam Bilal, hoş geldin. Hadi geçin oturun.
Er meydanında gezinir bir keklik, bre pehlivanlar! Karşınızda Vizeli Sarı Tevfik. Bileydim küseceksin güreşe, bir kelime yazmazdım senin için. Üç gün düşündüm be, bir mani bulamam. Ertesi günü güreş var na o çayırda. Sabahleyin buldum. Keklik! Ama vallahi yalan değil, aynı keklik meydanda öyle fiyakalı gezinir namussuz.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bir çay demleseler de içsek.
Daha müjdeyi vermedik. Senin çırak Kırkpınar'a katılacak.
Boş ver el öpmeyi. Hadi hayırlısı.
Abi bu kızan senin eline bakar. Çalıştıracaksın, oyun göstereceksin.
Ben bir daha güreşmem dayı. Bilirsin.
Abi yapılmış bir haksızlık. Pehlivan hemen pes edip küsecek mi?
Pes etmedik dayı.
Ne anladım, güreşmedin?
Para girdi işin içine, oyun girdi. Başka türlü oldu. Güreş bozuldu.
Güreş bozuldu. Yazık, bir pehlivan söyler bunu.
Yanlış konuştu.
İnansız o be, ben sana dedim, Tevfik'ten bize hayır gelmez. Ha! İrfan Hoca senin için yazmış bu muskayı, nefesi kuvvetlidir çok.
Yirmi saniyede koştu, çok. Bir de uzun mesafe deneyelim. Buradan şu direk kaç metredir?
Sekiz yüz.
Beş yüz. Hadi pehlivan, bir de oradan deneyelim.
Düdük sesiyle! Dikkat!
Düdükle, düdükle, düdük!
Kaç kilo kaldırıyor?
Epey kaldırır, yüz, iki yüz, bana mısın demez.
Koş! Daha hızlı, daha hızlı! Bir de bin beş yüz metre denesek. Güreşte hızlandı artık. Koşu gibi oldu. Saniyeler konuşuyor.
Pehlivan yorgun bugün, başka zaman denesek hoca efendi.
Nasıl isterseniz. Yardım dediniz, geldik.
Sağ olasın. Hoca efendi, Pelvan'ın durumu nasıl?
Çalışması gerek. Böyle olmaz, çalışması.
Bir daha böyle adam istemem.
Ayıp ettik. Okumuş adam bir şey bilir ki yapar. Ben Hüseyin Bey'e gidiyorum.
Tevfik Usta yok mu?
İçeride abi.
Bunları ustaya veriver, Libya işi için dersin.
Pehlivan! Hadi çıkar bakalım ceketi. Korktun mu? Güreşmeyecek misin yoksa? Ha? <laughs> Haydi be!
Abi cazgır! Yağ fazlasını satacak mısın? Yapıştırdın bizi birbirimize. Dök bakalım.
Yağ sürmezsin içersin sankim. İki kilo yağ oldu, ben de şaştım.
Tevfik Pehlivan, kolay gele!
Eyvallah!
Hoş gelmişsiniz. Buyurun.
Haftada bir güreşiriz. Haftada bir günde oyun gösteririm. Benden bu kadar, tamam mı? Haydi bre pehlivan!
Er meydanında gezinir bir keklik. Bre pehlivanlar, karşınızda Vizeli Sarı Tevfik. Ana sütü emmiş bir yiğit, helal! Er meydanında korkusuz pehlivan Bilal!
Merhaba.
Buyurun bir çay için.
Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Tevfik Beyler merhaba. Merhaba.
Güreş mi var be, nerede?
Olacak, olacak! Hadi be, hiç pehlivan görmediniz mi? Hadi, hadi!
Merhaba pehlivanlar. Ee, hadi çocuklar biraz acele edin, kımıldayın biraz, hadi, hadi, hadi. Hadi.
Bu işte sen haksızsın pehlivan, üç ay olmuş.
Karım evde hasta. Vallahi doktora götürecek param yok abi.
Tamam, yarın öderim.
Kusura bakma Bilal.
Merhaba pehlivan.